Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Turna Kaya, astroloji tabanlı tarot uzmanı, Theta Healer ve JAAS uygulayıcısıyım. Bugün Başakların doğum günü açılımını yapacağız bu videomda. Başak Burcu'ysan bu video senin için. Başak'tan önceki burçlar kanalımda e, önceki videolarıma bakabilir. Her burcun her ay doğum günü açılımlarını yapıyorum Ocak'tan beri. Başak sonrası da takipte kalın. Beni takip etmiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Sizin burcunuz gelince kaçırmayın. Evet arkadaşlar, bugün Başak Burçları doğdu. İyi ki doğdunuz Başaklar. Başakların doğum günü açılımını yapacağız bugün. Evet, bakalım kartlarımız neler söylüyor. Geçtiğimiz yılda neler yaşadınız, neler öğrendiniz? Bu yılki hedefleriniz neler? Hedefinize giderken sizi neler durdurabilir, neler önünüze açabilir? E, dikkat etmeniz gereken noktalar neler? İlişki durumu nasıl, kariyer durumu nasıl, parasal durumlar nasıl? Tek tek hepsine bakacağız şimdi. E, beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Açıklama yazıyor olacağım, buraya da bırakayım. E, orada abone de olursanız Instagram kanalıma e, ücretsiz JAAS grup çalışmaları yapıyoruz. Yine ücretsiz ritüeller oluyor. E, farklı sürprizler oluyor. E, size özel tarot için kartlar çekiyorum tarotla. E, ya da çekilişler oluyor. O yüzden bunları kaçırmamak için beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Hadi bakalım, hazırsanız açılımla başlayalım. Ee, nasıl geçmiş sizin için bir önceki yaşınız? Hadi gelin bakalım. Güzel. Tılsım dokuzlusu geldi. Yani aslında istediklerinize ulaştığınız, istediklerinizi elde ettiğiniz, aynı zamanda e, sizi yaşadıklarınızın sizi tatmin ettiği bir yıl. Yani maddi anlamda da tatmin etmiş, e, istikrar anlamında da aslında güven duyduğunuz bir e, dönemden geçmişsiniz. Yaptıklarınız noktasında e, kendinizi e, takdir ettiğiniz, kendinizle gurur duyduğunuz bir e, yoldan geçmişsiniz, yıldan. E, o yüzden gayet güzel bir yıl sizin için. Güzel bir yaş geride kalmış. Peki neler öğrenmişsiniz bu yaşınızda? Geçtiğimiz yaşınızda daha doğrusu. Ee, geçtiğimiz yaşınızda aslında e, neler yaptığınızı, neyi neden yaptığınızı ve tam olarak ne istediğinizin gayet farkında olduğunuz bir yaş olmuş. Ve tam olarak da bunu öğrenmişsiniz. Yani aslında kalbinizin sesini dinleyerek ilerlemeyi, kalbinizden geleni yaparak ilerlemeyi ve kalbinizin sesini nasıl dinlemeniz gerektiğini öğrenmiş görünüyorsunuz. Gayet yine burada da e, güzel bir yıl sizin için. Önümüzdeki yıl için hedefleriniz neler acaba? Bir de ona bakalım.
E, hedefleri hala yapıyorsunuz. Yani e, uzun vadeli planlarınız var aslında. Bu yaşınızdan e, ziyade, yani bir yıldan ziyade daha uzun vadeli planlarınız var. Ve bu planları e, hala yapıyorsunuz. Bunlar için önümüzdeki yaşınızda da e, henüz eyleme geçmişsiniz diyemem. Yani burada hala biraz daha yolunuz var. Biraz daha ne tarafa doğru gitmek istiyorsanız e, o tarafa doğru ilerlemeyle ilgili kafanızda birkaç böyle oturmamış noktalar da var. E, onları yaparak ilerleyeceksiniz gibi görünüyor. Başak ayrıntıcı, dikkatli zaten. E, o yüzden bütün ayrıntılar sizin için, sizin kafanızda o puzzle yerleşmeden e, harekete geçmiyorsunuz gibi görünüyor. Bu önümüzdeki yılda da bunu bu şekilde ilerleteceksiniz. E, peki şimdi bu hedefe giderken, bu planları yaparken sizi neler durdurabilir? Aşıklar kartı geldi. Neler durdurabilir? Burada ikilikler, bu ikilik e, bazı iki nokta arasında kalırsanız ya da iki konu arasında kalırsanız bunlar sizin ilerlemenize biraz engel olabilir. Sizi yavaşlatabilir. O karar verme süreci e, yavaş, ağır ağır ilerleyebilir. O yüzden de burada biraz e, yavaşlayabilirsiniz işin özü. E, o yüzden karar verme noktasında kendinizi biraz daha geliştirin derim ben. Yani çok fazla ikilikte kalmadan, onu mu seçeyim, bunu mu seçeyim, oradan mı gideyim, buradan mı gideyim demeden, gerçekten istediklerinizi unutmadan ilerlerseniz eğer, burada sizin daha faydanıza olacak gibi görünüyor. Çünkü e, diğer türlü o da çok iyi olsun, bu da çok iyi olsun dedikçe e, kendinizi yavaşlatıyorsunuz gibi görünüyor. Peki nasıl güçlenebilirsiniz? Nasıl e, bu enerjiden çıkabilirsiniz? Burada da değnek kraliçesi geldi. Yani değnek kraliçesi de der ki hedefine odaklan. Sen zaten o hedefine gitme gücüne sahipsin. O yüzden burada da hedefe odaklanarak, hani ikilikte kaldığınızda planlarınıza biraz daha odaklanırsanız, önümüzdeki yılda yapmak istediklerinize ya da daha sonraki zamanlarda yapmak istediklerinize odaklanırsanız zaten bunu yapabilecek kapasitenin kendinizde olduğunu fark edeceksiniz. Dolayısıyla buradan gittiğinizde, bu noktadan gittiğinizde e, aslında karar vermeniz kolaylaşacak. Ve burada biraz da e, sizi mutlu edecek şeyler üzerinden karar vermeye çalışın diyor kartlar. Yani tam olarak ne mutlu ediyor sizi? Ne size haz veriyor? Neyi e, yaptığınızda gerçekten bu benim diyorsunuz. İşte oradan gittiğiniz noktada gerçekten e, önünüzde o sizi yavaşlatacak olan neyse o kararsızlıklar ya da yol ayrımları, e, orayı biraz daha kolay atlatabilirsiniz gibi görünüyor. Peki o zaman şimdi genel bir tabloya baktığımıza göre ilişki durumuna bakalım. İlişkiyle ilgili hangi mesajları veriyor kartlar? Evet, ilişkiyle ilgili bazı e, Tam olarak yine içinizde çözümleyemediğiniz durumlar olabilir. Azize kartı geldi. Ee, biraz daha sezgisel olmanız gereken e, yıl olabilir sizin için. Başak biraz daha mantıktır. O yüzden böyle hep mantıkla ilerlerken bazı şeyleri kaçırıyor olabilirsiniz. Buna bir, biraz daha dikkat edin diyor kartlar size. Ve sezgilerinizi de kullanın, duygularınızı da kullanın. Onları da e, artık devreye alın. Zaten geçtiğimiz yılda ne öğrenmiştiniz? Duygularınızı e, kullanmayı, duygularınıza kulak vermeyi, sezgilerinize kulak vermeyi öğrenmiştiniz. İlişki noktasında da önümüzdeki yıl bu öğrendiklerini kullan diyor aslında. O yüzden e, burada gizli saklı kalmış bir şeyler de varsa içinizde çözümleyemediğiniz bir şeyler olabilir. Hayatınızda biri vardır, o kişiyle yine tam olarak böyle kafanızda oturmayan ve çözüme kavuşmamış konular olabilir. Bunlarla ilgili harekete geç diyor. Bunları bir çözüme kavuştur. O artık gizli saklı kalmış her ne varsa onlar ortaya çıksın. Belki sizin bilmediğiniz şeyler bile ortaya çıkabilir ama bunun için karşınızdakine de alan açmanız gerekiyor gibi görünüyor. Hayatınızda biri yoksa da yine aynı şekilde hayatınıza birini almanız için ne yapmalısınız? Acaba neler önünüzde engel? Bunları görmek görmeniz lazım gibi görünüyor. Eğer bunların farkında değilseniz de yine benden kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Ben neyi göremiyorum, neyi anlayamıyorum, nasıl hareket etmem gerekiyor gibi kartlar tam olarak bunların mesajını çok güzel veriyor. Bize bu anlamda çok güzel rehber oluyor, yoldaşlık yapıyor. E, o yüzden kartların bu rehberliğinden faydalanabilirsiniz eğer merak ediyorsanız. Peki kariyer durumu nasıl? Kariyer noktasına baktığım zaman e, burada kariyer anlamında, kariyer ve iş anlamında aslında yine evren tarafından desteklendiğiniz bir yıl sizin için. Yani kariyerle ilgili bir şey başlatmak istiyorsunuzdur mesela uzun zamandır ama bir türlü o olmuyordur. Artık bu yıl fark edeceksiniz ki o kolay bir şekilde akmaya başlayacak. Çünkü artık desteklendiğiniz bir yıldasınız. Ya da e, işle ilgili böyle hep yeni yeni projeler yapıyorsunuzdur, kendinizi gösteremiyorsunuzdur vesaire. Ama bu yıl fark edeceksiniz ki herkes sizi görüyor aslında. Yani bunların dönüşlerini de alacaksınız ve daha öncesinde beş kat e, çaba sarf ediyorsanız bu yıl aslında bir çabayla o gerçekten yaptıklarınızın göründüğünün e, farkına varacağınız bir yıl. Bu anlamda da gayet güzel e, ve sizi destekleyen bir yıl. O yüzden eğer kariyer anlamında, iş anlamında bir şeyler yapmak istiyorsanız e, tam zamanı. Hani bir şeyleri belki başlatamıyorsunuzdur. Yeni bir iş e, yapmak istiyorsunuzdur. Belki onu başlatamıyorsunuzdur. Ama diyor ki kartlar, bu yıl tam zamanı, başlatabilirsin. Evren de seni destekliyor. Artık o yeni döngüne geçebilirsin, hazırsın mesajı var.
Peki parasal anlamda nasılsınız? E, parasal anlamda biraz daha emek e, vermeniz gereken süreç devam ediyor. Yani burada e, tam olarak destekleniyorsunuz, daha az e, harekette olun diyemem. Burada çaba göstermeye devam etmeniz gerekiyor. Mücadeleye devam etmeniz gerekiyor. E, çünkü parasal anlamda istediklerinizi almak için, elde edebilmek için e, değnek yedilisi geldi. Yani bu mücadelenin biraz daha zamanı var diyor size bu kart ve e, pes etmeden devam etmeniz gerekiyor diyor. Devam edin ki emeğin karşılığını alın ama durmak yok. Modunuz düşmesin e, ya da kendinizi durdurmayın diyor. E, ruh halinize baktığım zaman da genel olarak ruh haliniz biraz e, yaşadığınız kayıplara odaklanmış gibi. Yani yaşadığınız ihanetlere ya da size yanlış yapılan şeylere çok odaklısınız gibi önümüzdeki yıl. Bundan biraz daha çıkmanız lazım. Kılıç onlusu geldi. Yani bu zaten bitmek üzere, sonu gelmiş ama e, siz biraz bu enerjiyi e, yaşatabilirsiniz, öyle söyleyeyim. O yüzden bunu çok fazla yaşatmadan e, aklınıza gelen o kötü deneyimleri, kötü tecrübeleri daha geri plana atarak, hayatınızdaki güzelliklere odaklanarak ilerlerseniz sizin için daha iyi gibi görünüyor. Çünkü e, bu modda takılı kalmak sizin bütün e, alanınızı aslında etki ediyor. Yani e, iş anlamında <laughs> olabilir, e, para durumu, ilişki durumu, aile, arkadaşlıklar, bütün noktalarda, hayatınızdaki bütün noktalarda bunun etkisini olumsuz anlamda görebilirsiniz. O yüzden bu enerjiden biraz sıyrılmanız lazım gibi görünüyor. Buna dikkat. E, bu enerjiye çok kapılmayın derim nacizane. E, yine e, hatırlatma geçeceğim ama belki bilmeyenleriniz vardır. E, eğer ruh haliniz düşüyorsa sürekli olarak ya da düşerse ve nasıl çıkacağım bu işin içinden diye bilemiyorsanız yine dediğim gibi JAS'la bunu destekleyebiliriz ya da Theta Healing'le. E, bu noktalarda da her zaman e, benden bireysel danışmanlık, bireysel rehberlik alabilirsiniz. Sizin için buradayım efendim. E, açıklamaya yazacağım sosyal medya hesaplarım üzerinden ya da e-mailimden bana ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz tüm konularla ilgili de sorularınızı sorabilirsiniz. Her zaman irtibatta olabiliriz. E, peki ruh halinize dikkat dedi kartlar. Önümüzdeki yıl neye odaklanmalısınız? Hangi konulara odaklanmalısınız? Aslında biraz daha yine hedefiniz doğrultusunda, yani ne sizi güvenli hissettirecek? Hangi konularda ne yaparsanız güvende hissedeceksiniz? Bunun adımlarını atmanız gerekiyor.
Bu noktada biraz bir şeyler yapmanız gerekiyor ve bunu yaparken de istikrarlı olmanız gerekiyor. Yani dedim ya hani bir, bu ruh hali sizi durdurmasın ya da ne bileyim karşılaştığınız bir olumsuz tecrübe ya da birinden gelen olumsuz negatif yorumlar sizi durdurmasın. Bu nokta önemli. İstediğinize odaklanıp ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü burada istikrar önemli diyor önümüzdeki yıl özellikle sizin için. Yani bir şeyleri e, sabırla böyle, e, gerçi sabır sizin ikinci adınız ama e, bunu da unutmayın. Bazen böyle işin içinde olduğumuzda bir şeyleri çok istediğimizde bunu atlayabiliyoruz. E, ama gerçekten bunu unutmadan ilerlemeniz gerekiyor. Sabrı unutmadan, istedi- istediğiniz noktaları atlamadan, hedeflerinizi atlamadan ilerlemeniz sizin için faydanıza olacak. Peki, önümüzdeki yıl en büyük ders ne sizin için? Ne öğreneceksiniz? Buna baktığım zaman Kupa yedilisi geldi. Yani bu diyor ki her şey aynı anda olmaz. O yüzden bir şeyleri sıraya koyman gerekiyor. Ve kararsız bir şekilde her şeyi aynı anda isterken aslında hiçbirinin olmadığını fark edeceksin. Ve bunu ben şu andan söylüyorum. Bunu e, bu yılın sonunda fark etmeden şimdiden fark edin ve deyin ki okey, ben hayatımda istediğim şeylerin önceliğini biliyorum. Bu noktada ilerlerseniz sizin de faydanıza olacak. En azından bir yıl daha bununla geçirmemiş olursunuz. Hayatınızda böyle istediğiniz şeylere karar veremediğinizde, hepsi aynı anda olsun istediğinizde o enerjiyi yayıyoruz. O yüzden burada enerjiyi daha spesifik hale getirmek için tam ne istediğinize siz de odaklanmalısınız ki bilinçaltınız da bunu kabul etsin. Aynı şekilde beyniniz de bunu kabul etsin ve o yola doğru ilerlesin. O yüzden hep diyoruz manifestlerde vesaire e, spesifik olarak bir şeyi istemek, spesifik olarak nitelendirmek ve tanımlamak çok önemli. O yüzden bu noktada da e, karar vermeniz lazım. Öncelikle sizin. Siz karar verin ki o enerjiyi çekin. Hayatta her şey bir enerji. Dolayısıyla burada e, önceliğinizi koyduğunuz zaman bir şeylerin de daha hızlı olduğunu fark edeceksiniz. Bir deneyin. E, bu vesileyle e, karttan da önceden, önden e, mesajlarını alalım derim ben. Deneyenleriniz olursa da lütfen yorumlara yazsın. Diğer arkadaşlarımıza da örnek olması adına. Mesela neyde kararsızdın ve hangi noktada karar verdin ve ne oldu? Hani ne kadar sürede, bunları da yazarsan hem sana hem de kolektife farkındalık olması adına yorumlarını bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum katkılarınız için. Peki önümüzdeki yılın sonunda genel olarak nasıl bir enerjide olacaksınız? Buna baktığım zaman İmparatoriçe kartı geldi. Yani bu aslında bir şeyleri beslemenin, büyütmenin diyeyim, o emeğin, E, dişiliğin kartı, yani o yaratıcılığın, yaratımın kartı baktığınızda. Dolayısıyla önümüzdeki yılın sonunda ben sizin gerçekten o hedefiniz neyse onunla ilgili artık bir şeylere ekip biçtiğiniz, yani e, yapmanız gerekenlerin en azından bir kısmını yapmış ve artık böyle onların, o tohumların, ektiğiniz tohumların e, filizlenmesini bekler halde görüyorum bu yılın sonunda. E, bunu yaparken lütfen kendinizi de beslemeyi unutmayın. Yani evet, herkesin hedefi var. Hedeflerimiz var. O hedefler doğrultusunda sürekli bir çaba içindeyiz. Sürekli bir koşturmaca içindeyiz ama bunu yaparken lütfen kendinizi beslemeyi de unutmayın. Ruhunuzu da beslemeyi unutmayın. Siz ruhunuzu bir besliyorsanız gerçekten o size beşle dönüyor. E, tam olarak bir ayna gibi düşünebilirsiniz ama çok daha fazlası. E, dolayısıyla ruhunuzu da unutmayın ki oradan gelecek olan filizler de e, sizi beslesin ve çok daha iyi, çok daha iyi bir versiyonunuzu ortaya çıkarsın. Yeni yaşınızda bir yaş değil, belki olgunluk anlamında yaşanmışlık ve e, gerek böyle meyve toplama anlamında belki size beş yıl attırır. E, dolayısıyla ne kadar bu kartların rehberliğini almak istersek ve alırsak, ne yapıp yapmamak tabii ki size kalmış, sizin tercihiniz. E, ama bunu yaptığınız zaman gerçekten farkı göreceksiniz. Farkı görenleri arkadaşlar da lütfen yorumlarda yine yazsın ve e, herkes için bir farkındalık olsun. Güzel bir yaş diliyorum sizler için. Bireysel danışmanlıklar isterseniz JAAS, Theta Healing ya da tarot danışmanlıkları için bana e, sosyal medya hesaplarım üzerinden ya da e-mailimden ulaşabilirsiniz. Açıklamaya yazıyor olacağım. E, merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa, işin içinden çıkamadığınız herhangi bir konu varsa onlarla ilgili de konuşabiliriz. Yine bana yazabilirsiniz. E, katkı olursam ne mutlu bana. Tekrar iyi ki doğdunuz. Güzel bir yaş olsun. Bu yaşınızda dileklerinizin kolaylıkla aktığı bir e, zaman olsun sizler için. İyi ki doğdunuz Başaklar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Takip etmeyen arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.